Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle birlikte hiçbir şey çekmeyeceğiz. Bayramınız mübarek olsun bu arada. Hadi ee, ne yapalım? Hadi gel konuşalım ya. Çok video atamadım hasta olduğum için. Ne yapsam ki? Şimdi Bombizen de yok. Arkadaşlar ben Talha. Ee, yanımda Erva vardı. Esra var ama onlar evde. Ya da e, kurban kesiyorlar onlar. O yüzden. Hmm. Bir dakika arkadaş. Hemen. Burayı göster. Koy. Heh. Arkadaşlar benim kılıfım e, böyle özel olduğu için durabiliyor. Ay amcam gelmişti. Hadi bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese de iyi bayramlar tekrardan.